CattyGaming'den herkese merhaba. Ben Çağdaş Hadi MStar Oynayalım isimli serimin on ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir gruplayım. Ee, grupta kimler var tek tek saysın kendini, beni uğraştırmayın. <laughs> Evet. E, niye sessiz duruyor söyleseniz.
Bay.
<laughs>
<laughs>
Şey, e, <laughs> şey.
Şey, grubumuz bir garip. Ya, yar, yarısı ut-, sen şey değilsin bir kere.
Ben şeyim.
<laughs> Yarısı utangaç, yarısı yemek yiyor, yarısının ne yaptığı belli değil.
<laughs>
<laughs>
Özlem burada.
<laughs> Tabii.
Klavyem çalışmıyor.
Çalışıyor ya. İki saattir.
Tamam çalışmıyor.
<laughs> Ulan.
Hayır, o mouse yapıyorum. Neyse, ben melek.
Ya var, var işte. Yani melek yani.
Ben meleğim. Ben meleğim.
O Melek, o Servet, o, e, Ezgi, o Özlem, o Nisa.
Aynen bak bu Servet.
Ezgi burada. Ezgi, Ezgi ses çıkarabilirsin ama neyse, doğru, sen yemek.
Aynen Nisa yok. Aynen.
Hadi çıkarayım hadi.
<laughs> Çıkarayım hadi. İstek üzerine ses çıkar Allah'ım ya.
Nisa sen de çıkart Nisa. Nisa. Servet gir.
Ya yeter, hadi yarışa baş. Bu sefer yarış yapacağız. Çok farklı bir şey. Bu arada benim ayarların şey, oyun ayarı ortada, yüksekte değil. Çünkü bu bilgisayar kaldırmıyor. Bir de nickimi Psymon yaptım. Yani Çağdaş doksan yedi nereye gitti? Aa kayboldu falan demeyin. <laughs> Buradayım. Çıksa çıkarırım. Ne çıksa?
Diğer deli kaçar.
Nisa ne çıkartıyorsun? <laughs> Tövbe.
Çıkartacak, vuracak masaya.
Ulan. <laughs> Ya böyle yapmayın acı bir de.
Ay yine en köşe.
Allahu Ekber, yarışın...
Ben yine sonuncu.
Aa. Yarışın müziği varmış desenize bana, yarışın müziği var diye.
Herkese başarılar.
Evet var.
Sesi açmıştım.
Ben kıstım.
<laughs> Oğlum. Neyse hadi bismillah. Haydi be. Oh oh.
Ya yine sonuncuyum, yine sonuncuyum.
Zıpla oh. Bak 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 nasıl.
Bu kangurudan. Kanguru kim bu kanguru?
Kanguru benim.
Çağdaş.
Ha.
Ay senin şeyini.
Çağdaş çek şu koca poponu.
Ya ya.
Ulan. Siz bir de bana sorun. O nasıl bir görüntü biliyorsunuz mu?
<laughs>
<laughs> Lan bu kutuya takıldım. Çek şu kutuyu. Oba. Ne oldu?
Ya sersemledim.
Sa- sarhoş oldu. Ha geçti dur. Çık, kim bu kedi, ezerim onu.
Evet yine ben en sondayım. Çok mutluyum.
Melek sana alıştık o. Ya abi çarpıp durmayın.
Ben çok mutluyum. O kadar mutluyum.
Şu an bir kediyi ezip geçtim ben. Kimdi o? Kendimi
Nisa.
Benim.
ara araba gibi hissediyorum ha.
<laughs>
Kedi eziyor. <laughs> Lan çarptım. Ha gitmiyor.
Kedi ezen Çağdaş.
Tabii o, oğlum köpek bana kafa attı, ne oluyor lan? <laughs> Zıplarken.
<laughs>
<laughs> Gömdü kafayı. Hop hop hop. Oh.
Ben sana demiştim seninle sonra ilgileneceğim diye.
Geliyorum.
Ulan. Çakın lan. Kaplan şu an geride kaldı.
Arkamdaki köpek kim?
Benim.
Arkamdaki köpek kim?
Benim benim.
Tam işte kediyle köpek şey yapıyor.
Aha Çağdaş üç olmuş. Ben sonuncu.
Ha tabii üçüncü oldum.
Allah'ım ya.
O dondum lan, ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Evet, kapılardan
dört oldu.
Takıl takıl takıl.
geçerken gusüllü olmaya dikkat edin. <laughs> Yoksa çok kötü şeyler oluyor. <laughs> Allah'ım ya. Neler.
Ya as- oha oha.
Ay hıza basamadım. Hıza basamadım. Ha.
Ya.
Özlem koptu gidiyor Özlem. <laughs> Son kulvarda.
Ben kendi halimle takılırım zaten.
Hop. Ay, Mel Melek
Çağdaş susar mısın? Bütün dikkatimi dağıtıyorsun.
bak Melek şu an, Melek şu an şehir turu atıyor. Yarış umurunda değil. Bizim köye de uğra.
Uğrarım uğrarım.
<laughs> Ay anam lan. Abi bir dakika, hıza değmedim ben. Yo hızlan.
Hop ya.
Hop. Ya abi zıplamaya dikkat edin ya.
Ya al işte ya.
Çarparsanız var ya.
Akıllı ol kim?
Benim.
Akıllı ol kim? Ha o bir servet o.
Değişti, kusura bakma.
Servet.
Öyle.
Öldün mü?
Hayır.
İki saattir benim benim diye bağırıyor ya çocuk. <laughs>
<laughs> Birinci tur bitti sonunda.
Helal olsun, helal olsun.
Ben ikinci turu bitirmeye gidiyorum.
Ben ee, kaç ben ikinci turdayım.
Yapmayın ben.
Şu an Servet'le ben Servet'le dövüşüyorum şu an ya.
Bekle bari geleyim.
<laughs> Öyle bir şey. Köprüden kim geçecek diye.
Sakın girdi.
Benim karnım acı.
Ay sersemledim.
Karnım.
Ulan, a, ulan boş kapıdan geç.
Ay benim durdu bu, bu. Durdu bu.
Biz aa durmuş Özlem durdu bir dakika şu an Öz... lan ben durdum. <laughs> Bu ne ya?
Aa, video bana uğurlu geldi. Hey.
Beyler bayanlar yarış bozuk.
Ya bana ne ya?
<laughs> Ay devam.
Ya bari beni bekleseydiniz.
Yine hile, yine hile.
Bitiriyorum üçüncü olarak. İşte bu bir üçüncüyüm. Hala zıplıyor. Hoş, hoş geldiniz.
<laughs>
Geliyorum, geliyorum.
Yine hile, yine hile.
Gruptan takıma nasıl yazıyorduk Çağdaş?
Takım e, slash C yapıyorsun. Slash'e basıp C'ye basıyorsun. Boşluğa basıyorsun.
Unutmuşum onu.
Ha. Üçüncü oldum sen.
Şey yap, yaz, alt yap, enter'a bas.
Ne? Yo
Yaşasın.
Alta basın sonra.
slash slash C de oluyor.
Birinciyim. Uhu.
Oo. Şimdi ben ne olayım?
Abi yok.
Tavşan afi ya söyle şarkı.
<laughs>
<laughs> Tavşan mı olayım ne yapayım lan?
Beceriksizim ya.
Valla sen şehir turu atıyorsun yoksa sorun sende değil ha?
Video devam ediyor mu?
Devam videodayız şu an. <laughs>
Heh, tamam, sıkıntı yok.
Bir şey olmaz ya. Şimdi ben kim olayım? Ne olayım? Ha, ne olayım? Ayı, a- ayıyı merak ettim hey, ayı olacağım.
O zaman ben baş.
Ya bunun manzarası da hoş değil ya. Çıkmış orada kuyruğa bak ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Şu an Ezgi oyundan gülmeyi tercih ediyor.
Ucunda kalmış bok gibi.
<laughs> Ya vallahi. Ama haklı canım.
Kavgada söylenme.
Ay, neyse ki kavgada değiliz.
Peki.
Sen buraları montajla atarsın Çağdaş.
<laughs> Yok be, dümdüz şey yapacağım, boş ver. <laughs> İsteyen izlesin. Bizi bilen biliyor. Hadi basın hazıra. Ezgi.
Hadi kızlar gene izleyeyim size.
Servet bizi demiyor, biz kurtulduk ha.
Çağdaş. Çağdaş.
Efendim.
Şey diyeceğim.
Söyle.
Servet başlıkları bitirmiş.
Başlıkları. Ha helal olsun. Bir tane başlık vereceğim ama. Biz de bitiririz ya, az kaldı.
Çağdaş tamam.
<laughs> Tamam tamam.
Ben hiç uğraşmıyorum. Hı.
Abi başlığı
Ya niye ben?
Benim az kaldı.
ya bir şey diyeceğim, başlığı aynı günde veriyorlar.
Yani uğraşmayın bu kadar. Önce bitirmek istemiyorum.
Ben geçeceğim. Ben geçeceğim.
Of of, ayıya bak, kuyruğa bak, tövbe estağfurullah. Bu nasıl kuyruk ya? Bu ne ya? Çıkın lan. Bak size o kadar diyeyim, ayıya yenilirseniz yuh yani. Ayı ya. Kim bu kedi bana vurup duruyor ya? Vurma ya. <laughs> Bak de...
Ben de
Kayamadım sizin yüzünüzden.
Al işte.
Ulan. Oba. Kimse tutamaz bu ayıyı. Çık lan. <laughs> Bayılıyorum ya, şuna bak. Lan.
Kedicikler çok tatlı.
dönerken shift'e basmayı unutuyorum.
Ben shift'e bastım. Bu sefer kafayı gömdüm şeye. O kenara.
Enişte arkandayım, geliyorum.
<laughs> Abi çıkın. Önümdeki kedi kim?
Ya bırakın.
Bak vallahi gıcık oldum şu an. Ezgi sen misin bu? Ses ver.
Şu an var ya kendimi underground oynuyormuş gibi hissediyorum.
O kedi benim, tamam mı? O kedi benim bir kere.
O da doğru. E, önüme geçip duruyorsun, çarpıyorum bu sefer.
E, yarış bu.
Ulan. Dönerken bir çaktım tekmeyi zaten.
Geliyorum.
<laughs>
Geliyorum.
Ulan. Özlem.
Çağdaş çık.
Arkadayım ya.
Şu an yalnız Servet bize farkı bastı ya, helal olsun.
<laughs>
Servet yaşama belirtisi lütfen. Please.
Buradayım evet.
<laughs> Buradayım evet.
Nisa'yla Ezgi'nin yanına geldim.
Ulan. Ya yavaşlat.
La gidi.
Siz beraber şehir turu atın kanka kanka.
Ya.
<laughs>
Çağdaş beklesene.
Aha ben geçtim. Açılın lan, ayı geliyor.
Nisa bile geçti.
Bodoslama giriyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Çakın lan. Evet, evet, müziği de değişik.
Ben var ya tampon çok kötü.
<laughs> Oğlum yarışı seviyorum ben.
Çağdaş tamponu çok kötü görünüyor arkadan söyleyeyim.
He. Sen bir de bana sor. <laughs> Ben kontrol ediyorum. Allah çek çek. Anam durmuyor.
Ezgi ile aynı yerdeyiz şu an.
Ezgi'yle ne yapıyorsunuz siz orada?
<laughs> Ya dur bırakın bizi.
Fantezi yapıyoruz.
<laughs> Helal olsun ya.
Suya atlasak
Oba açılın lan, ayı geliyor. Ayı.
Önüm, önümdeki kim?
Oh.
ayısın Çağdaş.
Ulan bir ayı görürseniz o benim. <laughs>
Taş düşebiliyor, ayı çıkabilir, dikkat.
Ezgi bekle beni Ezgi.
Aynen.
Gittim, bay bay.
Nisa'yı gördüm.
Melek sen Melek şu an yürüyor galiba, koşmak yerine.
Nisa bekle. <laughs>
<laughs> Yürüyerek yarışı, tamam. Oha, duvara kafa gömdüm.
Özlem bekle beni.
Ha bu ayı sorunlu ya.
Bir dakika.
Duvara göm.
Hayattaki temsilim.
Yarış bitmedi mi diyecektim, bitti.
Servet ne yaptı? Servet dur daha ben. <laughs> Servet.
Bitti.
Ya ben daha ben gelmedim.
Servet ayıyım ben. <laughs> Yavaş ol.
<laughs>
Servet.
Ya engelin üstünde kaldım.
Servet. Servet'in tamponu gördüm. Ah yetişemedim.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi.
Of karnım.
Ya bir kere de izin verin ben geçeyim.
Vallahi izleyenlerden şu an e, kusura bakmasınlar diyorum. Görüntü için hiç hoş bir şey değil çünkü ben görüyorum.
<laughs>
<laughs> Evet.
Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı gurur duyarız.
<laughs> Gurur duyarız. Of of. Bakalım bu sefer kim olayım?
Ya niye uyumadın bugün annem ya?
Bu sefer bir tavşan olayım ben. Bakalım.
Benim değiştirme şansım yok.
Benim var ama çoğu aynı sayılır.
Aynı şey.
Çok da bir şey yok. Köpek, kedi.
Beni
Köpek. Sendeki köpek bende var aslında. Dur lan. Bu kap kaplanda bir şey var. Kameranın yarısına getirince yok olup geri geliyor. Bir değişik bir şey. Arabayla mı yarışsam lan? Dur lan, arabayla yarışacağım. İşte asıl yarış böyle olur. Hadi bakalım.
Heh, tam underground oldu.
<laughs> Tabii.
Hileci.
Yo, ben araba bir hayvan son. Ama araba niye hayvan oluyor ki, ben onu anlamadım. Bakayım ne yapacak arabaya.
Hadi binelim arabanın üstüne.
Dur dur, arabayı büyüleyeyim.
Drift atma da sıfır çift.
Oo, drift atarsam var ya. Oo, arabaya bak. Islık çalıyor. Ha şey, ışık.
Mini Cooper değil mi o? Evet.
Aynen, Mini Cooper. Mavisi çıksa iyi olur, kırmızı çıktı.
Hadi binelim.
Mini Cooper.
Mini Cooper o ne?
Ay hastasıyım Mini Cooper. Ya Mini Cooper ya B M W ya da Audi olacak.
Efendim.
Çağdaş bize Mini Cooper alsın.
Abi oldu başka.
Plakasını alamıyorum bir dakika.
O değil. Minnacıkım lan.
Minnacıkım. Sen nasıl engelden atlayacaksın?
Oo.
Ben onu çok merak
Asıl, asıl yarış böyle olur. Çıkın lan. Kim vuruyor bana?
O kedi kim?
ediyorum. <laughs>
Şapkalı kedi kim?
Aynen şimdi.
Nisa.
Şimdi Nisan.
Ya.
<laughs> Çıkın lan.
Özlem'i geçtim.
Benim gibi bir arabaya yenilirseniz yuh size.
Ben şimdi
Hayır, yavaşladım.
Melek çok sevinme.
Sonunda birini geçtim.
Ulan.
Melek çok sevinme yavrum, geliyorum.
Yanımdan iki tane gusüllü geçti hızlı. <laughs> Çıkın ulan.
Bu oyuna bismillah diyerek başlayacağım.
Aynen. Servet.
Evet.
Önümden çekil, görüntü çok kötü.
Melek açıl yavrum, yakalarım seni. Ham yaparım.
Ey.
Evet, Ezgi'yi de geçtim.
O helal olsun, Melek coşuyor şu an.
<laughs>
Ben Servet'le kapışıyorum ya.
<laughs> Melek grubu coşturuyor.
Nisa'ya geçeceğim şimdi.
Ay çarpıyorum.
Hayır hayır, geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Eyvah, çıkın lan.
Açılın yolda. Vahşi köpek geliyor.
Servet nasıl bu kadar hızlısın?
Day.
Servet, o kapıdan ben geçecektim.
Allah Nisa. Nisa.
Baba hop.
Evet, beni geçtiler.
Gene sıralama aynı. Bir de Servet eniştemiz, iki de Çağdaş, üç de Özlem.
Şu an gaza geldim Servet'e. Servet niye zıplıyorum? Şey.
<laughs>
Nisa'ya geçtim.
Hayır, çek elini.
Ne?
S- sana demiyor, kardeşine diyor.
Ha, eyvah eyvah.
Özlem seni geçeceğim.
Ser Servet nasıl başarıyorsun bu hızı şey yapmayı Servet?
Hayır geçemeyiz.
Çağdaş.
Aha durdu.
Nazar değdirdin, al.
Ha. Ha işte budur. Çıkın lan, Mini Cooper geliyor.
Final lap.
Nisa düştü ya.
Aa Nisa düştü.
Aynen. Ay lan. Aha o geçtim, helal olsun. Devam. Servet korkuyorum oğlum.
<laughs> Bekle, geliyorum.
Arkamdan geliyor korku filmi gibi adam. <laughs> Ulan.
Of.
Ay çıkın. Anam. Az kaldı. Bana yetişemezsin ki.
Ben bitirmeyin.
Dur dur.
Aynen bitirmeyin, geleyim öyle.
Ben sizi bitiş çizgisinde bekliyorum, gelin. İkinci tur atmıyor.
<laughs>
Bak şimdi bak bak Servet'e şu an fark attım, helal olsun bana.
Gitti.
Bak bak bak, minik bir arabaya yeniyoruz, utanın lan.
Sus.
Hayır yavaşladım, çık. Hayır.
Arabaların yarış deneyimi olduğu için olabilir mi acaba?
Al işte ya.
Ama benimki oyuncak araba, bir kaplanla yarışıyorum, farkında mısınız? <laughs> Lan lan. Evet işte budur, geldim geldim.
Lütfen bitirme.
Kim bu? Abi de önünü dönmüş ya. <laughs> Ezgi
Girme.
Lütfen.
arkasını dönmüş bakıyor. Oo, kapıları açıp oynuyor valla.
Bitirdi.
Helal olsun. Kim kaldı?
Engellerden atlıyordum şu anda.
Ben mi? Ha sen.
Ben son köşeye dönmüştüm, ne güzel.
Ee, çok yavaşsınız, ne yapayım şimdi?
Neyse dördüncü olmak da güzel bir şey.
Üçüncü oldu. Nisa'yı sayma.
<laughs> Aynen.
Pardon, dört değil mi? Beş kişiyle oynadım. Özür.
Burada üçüncü gösteriyor. Ya düştüm. Nasıl düştüm?
Sus.
Buradasın ya.
Hayır.
Ha Skype'tan alsanıza Skype'a. Çok fena bir yarıştı. Çok güzel bir yarıştı.
Nisa Skype'tan düşmüş.
Ay.
Ezgi de düştü. E düşen düşene.
Nisa oyundan düştü.
Çağdaş tutsana ya.
Ben nasıl tutayım, ben videodayım, başkası tutsun. <laughs> Bu sefer de şey olalım bakalım. Şapkacı Tori.
Çağrı, çağrıya.
Tori.
Yumuşak.
Tori ya da Ali'yi çağıracağım, dur. Nerede bizim Ali? Şapkacı Ali. Siz Ali. Şimdi manzara gene kötü olacak da. Neyse. Geliyor mu şey?
Bitirdim ben.
Nisa.
Daha bir şey vermedi. Daha baş verecek.
Ha?
Bitirdim.
Melek yazıyor. Nisa yazsanıza be.
Ne alın çağrı. Ezgi'yi de alın.
İnternette sorun var. Ühü.
Ühü. Onu okumana gerek yoktu.
Yaz. Ühü.
<laughs> Çağırın lan. Bu sefer Barışlar yok. Onlar nerede bilmiyorum. En son Barış'ın işi vardı ama. Direkt bodoslama girdik biz, takılıyorduk. Video çekelim dedik.
Aynen Çağdaş'tan çıktı hepsi.
Aman abim öyle bir komik yarışıyorduk ki.
Nereden çıktı?
Ha işte o.
Gel.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Önemli bir soru yanıtlıyordum da. <laughs> Neyse.
<laughs> Nereden çıktı?
İşte onu sorma. O yukarıdan biri melek yazdı.
Tavşanın neresinden?
Ha o Servetmiş lan. <laughs>
Ay!
Arkadaş Servet'e öküz diyene bak, yukarıdan yazanı görmüyor.
<laughs>
<laughs>
O da benim özelliğim.
Yani helal olsun.
Bir diğerinde dur söküz.
Al işte.
Nisa geliyor mu? Hı. Ne oldu?
Geri zekalı meleğin biri soru işareti attı.
<laughs> Böyle bir şey yok ya.
Hop hop! Benim.
Evet. Salonu meleğe melek alınır.
Aa, biri daha attı.
<laughs> Ne çok melek varmış oyunda be.
Ben tekim.
Hı.
Biri şeytan yazdı. Baba.
Şeytan yaz.
Ha şeytan.
<laughs> Allah. Bakayım bende mega var mı? Oo var, dur.
Nisa'nın galiba şey gitmiş, elektriklere gitmiş.
Bir dakika.
Mobil veri açmış.
Yazılan melek siz değilsiniz.
Yaz.
Merak etmeyin. Şöyle.
Oo, ben de
Hacı ben de gönderi yazdım artık şey yapmasınlar.
Ya bütün melekler üstüne anlıyor.
Bana bir şeker verebilir mi?
Ne yapacaksın şekeri?
Sen ver.
E, dokuz tane var bende, nesini vereceğim? <laughs>
Ben.
Bende yüz doksan tane var ama veremiyorum.
Evet. Fakirim.
Allah Allah. Ne yapacak şekeri? Ha, boşanacak galiba.
Mega atacağım. O kişi benim.
<laughs> Skype'taki gruba selamlar, aleykümselam. Hadi başlayalım, hadi bir yarış daha atalım.
Herkes mega atıyor.
Bende beleşten mega var.
Mega atıyor. Ha, mega alacak. Sen de değilsin diyor.
İnsan
Tabi ne sandın ya? Oğlum sen de değilsin diye bir mega geldi Allah aşkına ya. Şey geldi pardon.
Geri zekalı.
Ama benim.
P M geldi.
<laughs>
Bu nedir ya? Sen de değilsin diyor. Tabi ne sandın yazdım.
Ama benim.
<laughs> Yani sensin. Sen de me- mega alacaksın değil mi? On şeker.
Şu sansürdeki kalpler güzel olmuş. Bir tek onu sevdim ben.
Vallahi ben sevmedim çünkü birine yazınca yürümüş gibi oluyor.
<laughs>
<laughs>
Biri de anladım yazdı ya.
Hadi.
Abi yazmayın ya. Bak şimdi dur. Biri anladım yazdı, aferin yazdı.
Ali'yi mi koydun sen oraya?
Ya biri bana dövdü.
Tabii ben Ali'yim. Görüntü içinde kusura bakmayın.
Enişte bir tek senle ben büyüğüz. Diğerleri küçük, ezelim şunları.
Değil mi?
Ben bir tavşanım, açılın. Açılın.
Biz fırlamayız.
Fırlama.
<laughs>
<laughs>
Bizim köyde ebe yoksa hepimiz fırlama doğduk hesabına mı yatıyoruz?
Çağdaş seni yapmak zorunda değil.
Abi önümde ö- önümde nasıl bir yarış dönüyor şu an lan? Ezgi senden çok garip sesler gelmeye başladı. Korkutma bizi.
<laughs> Aynen. O çocuğa ne
<laughs>
Bora tostladı.
yapıyorlar?
Eyvah. Çıkın. Çıkın lan. Ay kim bu köpek? Çık köpek.
Ay yeter artık, sorma hiç soruyor.
Çık. A lan ne çarpıyor? Allah. Çık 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 çık.
Köpek dediğin için.
<laughs> Ama
Ay.
Aa,
köpeksin işte, önümdesin. <laughs>
Yüz defa soracak mısınız şu soruyu?
ya ben dönüşleri alamıyorum, dönüşleri.
Bakın be heh. Şifle alacaksın onu.
Aynen ya.
Bakın benim cebimde saat var. Bir yere yetişmem gerekiyor. Çıkın lan.
Aa, bilmiyordum.
Çarptım. Aa, e, öğrendin işte.
Ben şimdi basmaya çalışma olmuyor çünkü.
Oha, götü kayıyor.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Çok fena. Şu an köpekle yarışıyorum. Aman yarabbim.
Ya git ya.
<laughs> Ama köpeksin, ne yapayım şimdi?
Bırak.
Ama gerçi hakaret etmiş gibi oluyor bak.
Bıraktım yarışı. Bana ne, ben oynamıyorum. <laughs> Gelin park atarsınız.
<laughs> Bırakma bırakma. Ulan. Anam oyun donmaya başlayan düzeldi. Arada donuyor oyun, kusura bakma.
İnşallah düşersin.
Ben.
Gel geç geç.
Düşün.
Yok yok düşmem.
Geç.
Düzeldi oyun.
Özleme çaktım.
Özlem. Bak Özlem diyor kibar.
Üzlen.
Şimdi kaplana yetsin.
Ben geri geri.
Dur hoş geldin yazın. Takıma biri geldi ya. Şimdi gelmenin sırası mı ya?
Üzlenmeden geri geri gidiyorsun.
Özlem moonwalk yapıyor.
Sinirim bozuldu.
Michael Jackson gibi.
Ben <laughs> ben bıraktım yarışı.
Geri geri gitmeye mi karar verdin?
Ay çıkın. Çıkın.
Ver o parmaklarını
Çıkın. Abi önümde kimse yok lan. Ben de mi geri gitsem lan? Vallahi şu an bak içimden geldi, dur.
Değil mi?
Dur geri gideceğim, içimden geldi. Önümde kimse yok. Biliyorum yanlış yön.
<laughs>
Şimdi bir tane zıplayan tavşan görürseniz.
Köpek kim? Köpek geri geri geliyor.
<laughs> Gene köpek.
<laughs>
Özlem o, özlem. <laughs>
Bitti.
Ya neden bitiriyorsun?
Bitirme, ben arkadaşlarımı göreceğim.
Neden?
Bak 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 Melek.
Ben... <laughs>
Dönemezse kimse yok.
Dur bakayım mı? Bekle bekle bekle.
Çarptım. Hayır, zaman yetmedi. Bak bak buradayım bak. Lan neredeyim ha?
Dönemedim, dönemedim.
Kayboldum.
Ben köprüde kaldım.
Ben yarış bitti, ikinci oldum.
Neyse üçüncüyüm.
Evet. Üçüncüyüm. <laughs> Oo fena yarıştı ama be. Ulan Servet var ya.
Bir daha köpek diyen olursa yemin ederim iki kapatırım.
<laughs> Tamam. Ulan çok güzel ama ya, helal olsun bize ya.
Özlem neden geri geri gidiyordu?
Çağdaş köpek dediği için.
Aman abi benim de köpek var, çık köpek.
Ya bu yarışta da geri geri gidelim.
<laughs> Nasıl?
Ters yön.
O zaman bitmez ki.
Bitirelim.
Yok. Ben videoyu burada bitireyim, bu kadar yeter, bayağı bir oldu ya. Yarım saat falan. Var mı demek istediğiniz bir şey?
M-Star'daki o gruptan herkese selamlar. <clears throat> Diye kapat.
Video bitişinde söylüyor.
Tamam.
Sonra görüşürüz o zaman.
Tabii sonra Ezgi tıkınıyor, ona bakmayın. <laughs>
Evet.
Ya hayır, ben tıkılmıyorum şu anda.
Ha o zaman tamam.
Çağdaş sonunda video.
Eğer böyle eğlenmek istiyorsanız M-Star'daki grubumuza beklemiyoruz.
Tabii.
Evet. Beğenmeyi, like'layı.
<laughs>
Dur konuşamadım.
Beğen
Laklayı unutmayın, lak lak.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Benim yerime söyleyin.
Ya.
<laughs> Ulan. Ben artık arkadaş kabul etmiyorum, bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü dolunca oyun kasıyor, hiç oynayamıyorum.
Evet. En sonuncu benim zaten.
Bana katabilirsiniz.
Evet, en sonuncu o. Hadi onu eklemeye çalışıyorum, iki yüz arkadaşım var diyor ki öyle bir şey yok, yalan.
Servet sandırmak ekleyin, istek atın.
<laughs> Ben de yüz seksen arkadaşım var şu an.
Helal olsun koca yürekli yüz seksen arkadaşlar. Bu neden dedim hiçbir fikrim yok. Ağzıma takıldı lan bu söz. Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bir daha ne zaman görüşürüz bilemem, bilemem. Kafama estime video çekiyorum. Öyle.
Kafasına da ben esittirdim onu.
Tabii öyle bir yarışıyoruz ki.
At kafası varken eski kafasına.
Aa bir dakika, at kafası demişken videoyu şöyle bitireceğim.
Melek ne yapıyorsun gene?
İyi fikir. Dur.
<laughs> Kraliyet atını giymeyi unutma.
Dur. <laughs> Yok yok, biraz sportif takılalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ederiz. Hepinize oyunlar dileriz. Hadi hoşça kalın. Bay bay, hoşça kalın dinle. Ne
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
yapıyorsun Melek? <laughs> Neyse hadi hoşça kalın.